Gelebilirsin.
Affedersin Toprak. Az önce düşünemeden hareket ettim.
Önemli değil. Bir şey mi diyecektin?
Bu odanın dışında hiçbir yerde rahat edemiyorum. Sanki biri beni gözetliyormuş gibi geliyor. Eğer müsaade edersen sen yatarken ben de şurada oturmak istiyorum.
Tabii ki. Burası benden çok senin odan.
Sağ ol. Toprak. Bu gece yaşananlarla ilgili konuşamadık. Kusura bakma. Gazeteciler öyle sorular sorunca ben de ne yapacağımı bilemedim.
İnandılar mı bari?
Sanırım onlar için epeyce inandırıcı oldu.
Ben bir lavaboya gideyim.
Acaba mı diyordum ama Çınar'ın gözlerindeki ateşi gördükten sonra bu kıza gerçekten vurulduğunu anladım. Yoksa böyle hepimizi karşısına alıp kızı korumazdı.
Er adam karısını koruyacak tabii. Öyle herkesin içinde önünden ardından konuşturmayacak. Sonuçta onun namusu.
Haklısın abla. Hadi geç oldu artık, yatalım bir an önce.
Ben de kalkayım. İyi geceler.
Senle biraz konuşalım gelin.
E o zaman bana müsaade. Siz gelin görümce konuşun biraz. Hadi hayırlı geceler. Hay Allah. Telefonumu nereye bıraktım ben gene? İyi geceler.
Senin bu Zümrüt'le ne alıp veremediğin var? Hayır, eltilik yapıyorsun desem yeni yetme değilsin.
Abla, ben onu muhatap bile kabul etmem.
Kadının önünden ardından konuşup duruyorsun. Hem de Necip'in önünde.
Ne dedim ki?
Ha, orasını ben bilmem. Benim sorduğum şu. Maksadın ne? Hadi sen saygısızlık ediyorsun. Ama Necip neden buna müsaade ediyor? Ya adam alıştı senin densizliklerine ya da ortada bir danışıklı dövüş var, ben bilmiyorum.